Teşekkür ederim. Hemen Ramazan Kılınç'ı alalım. Sevgili izleyenler, bu sevgili çocuklarımız sabah okula kalkacaklar. Onun, onun için lütfen buyurun, lütfen. Onun için onları hemen dinleyip e, ve evlerine göndereceğiz. Alalım o repertuarı, ben uzatayım. Evet. Şunu kısa ver abi. Ramazan, e, hangi okulda okuyorsun?
Endüstri Meslek Lisesi.
Kaçıncı sınıfsın?
Lise iki.
Peki. Ne kadar zamandır Hayali Hocam'dan ders alıyorsun?
sekiz ay falan.
Sekiz ay oldu. Hadi bakalım, seni dinleyelim.
Şey ben bu türküyü cezaevinde bulunan amcamın oğluna göndermek istiyorum, Engin Kılınç ve koğuş arkadaşlarına.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, Allah kurtarsın diyorum.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şamkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, da dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz gönlün bende yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Eline sağlık. Çok güzeldi. Evet, sevgili izleyenler, geldik.